Bir doğru boyunca hareket örnek soru on bir. Bu videomuzda bir doğru boyunca hareket konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. Two cars A and B are moving in the artı x direction with speeds V A and V B, where V A büyüktür V B. At t eşittir sıfır saniye. The distance between the cars is L. A şıkkında determine the minimum acceleration of car A to avoid collision with car B while car B continues to move with constant velocity. Express your answer in terms of given variables. B şıkkında plot the velocity of two cars as a function of time on the same graph. Şimdi öncelikle bir soruyu anlamaya çalışalım. İki tane aracımız var. A ve B araçları. Artı X yönünde hareket ediyorlar. V A ve V B hızlarıyla V A V B'den daha büyük. Tamam. Şöyle bir doğru boyunca hareket ediyorlar ve artı X yönünde gidiyor ikisi de. T sıfır anında araçlar arasında L kadar mesafe var. Tamam. Aracın birisi arkada o zaman. İkisi de artı X yönünde gittiğine göre birisi de önde gidiyor. Ve ikisi arasındaki mesafemiz L. Tamam. Peki hangisi arkada, hangisi önde? Onunla ilgili hiçbir bilgi yok. Demek ki aşağıdakilerden bizim bunu çıkarmamız gerekiyor. Devam edelim bakalım. Ee, minimum ivmenin peşindeyiz. A aracındaki minimum ivme peşindeyiz. Çarpışmadan, B ile çarpışmadan kaçınmak için. B'nin hızı sabit. Tamam. Buradan anlayacağız herhalde. V B sabit hızlı. V B'yi geriye koyalım. B aracını geriye koysak sabit hızla geliyor. A aracına pozitif bir hız koyarsak zaten hızı daha fazla. Pozitif bir ivme verirsek arkadaki B onu asla yakalayamaz. Zaten hızı daha azdı. Negatif bir ivme koyarsak A aracı için eninde sonunda V A V B'den daha küçük hale gelir ve arkadaki onu yakalar. O zaman V B'nin, yani B aracının arkada olması mümkün değil. B aracı önde, A aracı arkada. A aracının hızının daha büyük olduğunu biliyoruz. V A büyüktür V B. İkisi de artı X yönünde gidiyorlar. V A, V B. Biz A aracı için minimum ivme peşindeyiz.
Çarpışmadan kaçınmak için. Cevabı da verilmiş olan değişkenler türünden ifade edeceğiz. Yani ne verildi bize? A verildi, V A verildi, V B verildi. Bunlar türünden olması lazım. Bunlar dışında biz bir değişken katarsak o değişken kabul edilmez. Şimdi nasıl bir düşünce içinde olmalıyız? Burada minimum acceleration derken büyüklük olarak kastediyor herhalde. Çünkü A'ya öyle bir negatif ivme veririz ki A'nın hızı çok hızlı B'nin hızından daha düşük hale gelir. Mesela şuralarda da B'nin hızından daha düşük hale gelir. Ee, ve hiçbir şekilde çarpışma mümkün olmaz. Minimum acceleration derken yani buradaki ivmenin büyüklük olarak en küçük olmasını istiyor. Yani öyle bir ivme verelim ki bu L yolunun tamamını kat edelim. Bunun tam ucuna geldiğimizde hızları eşitlensin ve V A'nın hızı ondan sonra V B'nin hızından daha düşük hale gelsin ve çarpışma hiçbir şekilde mümkün olmasın. Minimum acceleration'la sormak istediği şey budur. Yoksa mantıklı olmaz. Ben de bir yerden aldım. Şu an anlamaya çalışıyorum soruyu. Tamam. Yani o şekilde olması gerekiyor. Tamam, şimdi düşünelim bu konuştuklarımıza göre. Yani e, arkadakinin öndekinin hızına eşitlendiği bir an olması lazım. T anı diyelim. T anında bizim arkadaki L kadar yolu gitsin. Tam L kadar yolu gitsin ama o anda da bu ikisinin hızları eşitlensin. Bu ivme negatif olmak zorunda, bunu yavaşlatacak ki o andan sonra da bunun hızı yavaşlamaya devam ettiği için çarpışma olmadan geride kalmaya başlayacak. T anında bu ikisinin hızlarının eşitlenmesini be- bekliyoruz. B'nin hızı sabit. Demek ki A'nın hızı onun hızına gelecek. V A artı bir ivmesi var onun. A çarpı T. T anına kadar ivmenin A'nın hızına katkısı sonucu B'nin hızıyla eşit olacağını varsaydım. Burada A küçük sıfır olması lazım. Yoksa hiçbir şekilde çarpışmadan kaçamayız. Tamam, bunu bu şekilde söyledik. Aynı zamanda T anında T anına kadar arkadaki öndekinden L kadar fazla gitmesi lazım. L'den daha fazla giderse eğer ki Çarpışma gerçekleşir. L'den az giderse o zaman bu minimum acceleration şartını sağlayamayız. Burada minimum acceleration büyüklük olarak dediğim gibi. Yani şöyle eksi on eksi iki gibi düşünürsek. Eksi iki burada minimum şartını karşılıyor. Normalde eksi iki eksi ondan büyüktür de bunların büyüklüklerini alarak herhalde böyle bir soruyu sormaya çalıştı diye yorumluyorum. Başka türlü mantıklı olmuyor çünkü. Tamam. Yani arkadaki öndekinden L kadar fazla gidecek tam bu T anında. Ondan sonra zaten öndekinden daha az gitmeye başlayacağı için çarpışmadan kaçınmış olacağız. Bu arkadakinin alacağı yol onun ilk hızı çarpı e, T kadar süre geçiyor. T artı bir bölü iki A T kare. Bunun alacağı bu yol, bunun alacağı yolun üzerine bir de L kadar eklenmiş hali olacak. V B çarpı T artı L. Tamam. İşte bu iki denklemi bu şekilde yazdık. Buradan şimdi bizim hedefimiz A belirlemek. Ve A'yı belirlerken elimizde bizim V A var, V B var, bir de L var. Bu üçü türünden ifade etmeliyiz. Buradaki T'yi biz ekledik. T'li bir şekilde bulursak kabul edilmez. Tamam, şimdi nasıl bir gidişat içinde olalım? Şu ilk denklemi bir alalım. Oradan A T'yi yalnız bırakalım. V B eksi V A eşittir A çarpı T. Bu alttaki denklemde şurada A çarpı T var. A çarpı T bir de yanında ekstradan T kalacak. Oradaki A çarpı T yerine şunu yazalım. Şu ikinci denklemde. V A çarpı T duruyor. Burada artı bir bölü iki. Buradaki A çarpı T yerine şunu yazıyorum. V B eksi V A çarpı orada ekstradan bir tane T artıyor. T eşittir V B çarpı T artı L. L de acayip bir şekilde sıkıştı oraya. Tamam. Buradakileri bir açalım. V A çarpı T artı V B çarpı T bölü iki eksi V A çarpı T bölü iki. Şurayı çarptım. Karşıda V B çarpı T artı L var. Tamam, devam edelim. Şu V B T'yi bu tarafa alırsak, şundan şunu çıkartırsak zaten bunun paydasını iki ile genişletirsek V A çarpı T bölü iki olur. Artı V B çarpı T bölü iki eksi V B T, bu bu tarafa geldi, eşittir L.
Tamam. Şurada da payda eşitleyip çıkartırsak V A çarpı T bölü iki eksi V B çarpı T bölü iki eşittir L. Bizim istemediğimiz değişken burada T değişkeni. T'yi biz uydurduk. Burada T'yi yalnız bırakalım. Ve şuradaki T yerine bulduğumuz o V A, V B ve L'li hali yazacak olursak T'den kurtulmuş olacağız ve A'yı yalnız bırakırsak istenene ulaşmış oluruz. Şuradan şöyle devam edelim. T parantezine aldım orayı. V A eksi V B bölü iki eşittir L. Şu iki ile çarptım. Bunu da bölü olarak gönderdim. T eşittir iki L bölü V A eksi V B oldu. Şimdi bu T'yi götürüp şurada yerine yazalım. V B eşittir V A artı A çarpı iki L bölü V A eksi V B. İşte A'yı bulmak için bildiğimiz değişkenler dışında başka bir şey kalmadı. T kalmadı burada. Atalım bu V A'yı bu tarafa. V B eksi V A eşittir A çarpı iki L bölü V A eksi V B. Şimdi buradan şununla şunu çarparsak, şunu bir eksi parantezine alsak V A eksi V B olur. Eksi V A eksi V B'nin karesi, şununla şunu çarpınca iki L'yi de bölü olarak gönderelim. iki L eşittir A olur. İşte A'nın alması gereken minimum değer budur ki A B'ye çarpmadan e, yavaşlayabilsin ama minimum ivme olarak bu değer olması gerekir. Bundan mutlak değerini aldığımızda daha küçük ivmeler mevcut ama bizim minimum değer olarak bulmamız gereken budur. A şıkkını böylece gerçekleştirmiş olduk. Oldukça e, zorlu bir soruydu. B şıkkında plot the velocity of two cars as a function of time on the same graph. E, bunların hızlarını e, zaman zamana göre aynı grafiğe yerleştireceğiz. B şıkkı. Şöyle bir uyduralım. Zaman. Buralarda hızlar. Şimdi T'nin hangi anında bunların hızları eşitlenmişti? E, hızları eşitlendi i an işte o şuradaki T bulduğumuz değer anında bunların hızları eşitlendi.
iki L bölü V A eksi V B anında bu ikisinin hızları eşitlendi. V A'nın hızı daha büyüktü. V B'nin hızı ise sabit gidiyor sürekli. Sürekli sabit gidiyor böyle. B aracının hızı. A aracının hızı ise yavaşlıyor, yavaşlıyor, yavaşlıyor. İşte tam bu iki L bölü V A eksi V B anına kadar. O ana geldiğimizde tam arkadan yetişmiş oluyor B aracına. Tam neredeyse değiyor ama o andan sonra e, bu daha fazla yavaşlayarak B'nin hızından daha düşük bir hıza geçiyor. Ve çarpışma bu şekilde gerçekleşmiyor. Yani çizilmesi gereken grafikte bu şekilde olmalıdır. Oldukça e, kavramsal bir soru idi. Belki birazcık daha soru içinde açıklamalar daha iyi olsa iyi olurdu. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.